Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihin en garip hamilelik testleri olan buğday ve soğan testlerinden bahsedeceğim. Hadi gelin birlikte bakalım. Buğday ve arpa testi. Bu test Antik Mısır'da uygulanan en eski hamilelik testlerinden biriydi. Bu testin nasıl yapıldığı milattan önce bin üç yüz ellinci yıllarında yazılmış olan Berlin Papirüsü'nde anlatılıyor. Buna göre hamile olduğu düşünülen kadın biri buğday, diğeri arpa dolu iki farklı torbaya idrar yapıyordu. Eğer torbalardan birinde fidan filizlenmişse kadın bebek taşıyordu. Dahası da vardı. Eğer arpa tohumu önce filizlenirse erkekti veya buğday ilk filizlenirse kızdı. Bu testin mantığı hamile kadınların idrarında bulunan hormonların tohumların filizlenmesini etkilemesiydi. Bu testin yüzde yetmiş doğru çıktığı söyleniyordu. Ancak bu testin bilimsel bir temeli yoktu. Çünkü tohumların filizlenmesi idrarın asitliği, nem, sıcaklık gibi birçok faktöre bağlıydı. Ayrıca bebeğin cinsiyetini belirleyen şey kadının idrarı değil, erkeğin spermidir. Soğan testi. Bu test antik Yunan'da uygulanan bir başka hamilelik testi. Bu testin nasıl yapıldığı milattan önce yedinci yüzyılda yaşamış olan Hipokrat'ın yazdığı bir kitapta anlatılıyor. Buna göre hamile olduğundan şüphelenen kadın özel bölgesine soktuğu soğan ile sabah uyandıklarında ise nefesleri soğan kokuyorsa hamile olmadıkları anlamına geliyordu. Eğer kadın hamile olsaydı rahim kapalı olacağı için soğan kokusu ağzına kadar ulaşamayacaktı. Bu testin mantığı hamile kadınların rahimlerinin bebeği korumak için kapanmasıydı. Bu testin ne kadar doğru olduğu bilinmiyor. Ancak bu testin çok sağlıklı olmadığı kesin. Çünkü özel bölgeye yabancı bir cisim sokmak enfeksiyonlara, tahrişlere neden olabilir. Ayrıca soğan kokusunun ağza ulaşması vücudun başka yollarla da mümkün olabilirdi. Evet millet, işte tarihin en garip hamilelik testleri bunlardı. Buğday ve soğan testi. Sizce hangisi daha ilginçti? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.